Piyasa yapıyorlar abi.
Evet, piyasa yapıyorlar. <laughs> Piso piyasa yapıyor diyorlar. Gel, gel kuzum, gel. Gel kuzum benim, gel. Gel. Oynuyor musun sen? Abilerle oynuyor musun sen? Hadi bakayım.
Köpek mi alacaksın abi?
Hadi.
Köpek beslemek istiyor mu abi bunu direkt?
Hadi. Çekin de karnını doyursun. Heh. Gel kuzum, gel. Gel, gel hadi. Gel kuzum. Gel kuzum hadi gel.
Abi
Gel. Gel. Gel hadi. Doyur karnını gel. Hadi. Hı. Ha, afiyet olsun.
bir iki bir duş alsın evde.
Hı. Gel kuzum. Gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gel.
Kızım.
Hadi.
Gel. Gel kızım.
Hadi doyur karnını. Gel. Güzelce doyur karnını. Zümrüt annenin Zümrüt annenin yeni bebişlerini gördüm. Yeni bebişlerini gördüm Zümrüt annenin. Oy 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 oy, döktün mü? Dökmeden dökmeden dur. Geliyorum Zümrüt annem, geliyorum. Bu da Zümrüt annemin önceki bebeği herhalde. Gel gel bakayım, gel gelin. Gelin gel. Gel tamam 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 Zümrüt annem tamam gel gel. Hadi gel sen de buradan ye hadi. Hadi gel. Boş tabaklarımızı alalım. Heh. Zümrüt annenin önceki bebeği büyümüş maşallah. Bu da Zümrüt annemin yeni bebişi. <laughs> Maşallah. Peşine koştu geldi Zümrüt annem. Kuzum sen ne ara alıştın bana da? Hemen geldin arabaya bindin. Eşşoğlu eşek. <laughs> Oy bıdılığım benim, oy bıdılığım. Doyur karnını. Burada burada burada. <laughs> Doyur güzelce. Dur şuraya yukarı alayım. Heh. Rahat ye buradan. Heh, maşallah kuzuma. Maşallah kuzuma benim. Çok güzelsin. Çok tatlısın. Doydun mu bebişim? Doydun mu güzelim benim? He? Maşallah benim bıdılığıma. Maşallah maşallah. Maşallah. He, demek sen Zümrüt'ün yeni bebeğisin öyle mi? He? Maşallah maşallah. <laughs> Rabbim sağlık versin kuzuma. Ezan hürmetine. Rabbim sağlık versin sana. Heh, doydun mu? Biraz daha şişir göbüşünü hadi. Hı, doymuş. Maşallah kuzuma. Hı. <laughs> Aşağı indirelim mi seni? Suyun yanına götüreyim mi seni? Gel. Heh. Düşürmüşüm buraya bak. Heh. Tamam. Tamam kuzum benim. Gel suyun yanına gidelim gel. Üşüyor musun? Oy kurban olurum üşüyor. Soğuk mu hava? Hadi su iç biraz da. Hadi kuzum hadi su iç biraz da. Bebeğim benim. Arabalara dikkat et. Tamam mı? <laughs> Ha, yalnızlık, bebeklik, çaresizlik. Hepsi kötü bunların. Dur şu tabağını yenileyim. Gel bebeğim gel. Gel, gel bakayım gel. Gel. Gel hadi. Buraya koyuyorum bak gel.
Hadi. Gidiyor mu? <laughs> Korkma korkma. Toplanın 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 toplanın. Gel pis, pis, pis. Gelin buraya gelin. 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 Çöpün yanına gelin bakayım. Gelin bakayım gelin. Gelin bakayım. Hadi bakayım. Dur sakin ol sakin ol sakin ol. Hepinize var. Hepinize var hepinize var. Sakin olun gel. Gel oğlum sen de gel. Hadi. Hadi yaklaş hadi. Gel kuzum. Sana kalmadı mı tabak? Hepinize var hepinize. Hepinize kuzum. Hepinize var. Gelin. Gelin hadi. Hadi. Hadi siz de gelin. Hadi bakayım. Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. <laughs> Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Niye seslenmediniz bana? Gel bakayım. Gel. Senin ağzında ne var? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel kuzum. Gel hadi. Gel. Gel kuzum sen de şuradan ye. Gel bakayım hadi. Hadi ye kuzum. Ye kuzum. Ye kuzum benim. Hah. Hadi. Afiyet olsun. Maşallah maşallah. Su mu koymuşlar size? Maşallah. Allah razı olsun kim koyduysa. He. Geliyorum. Ben de mama vereyim. Gel bakayım. Gel pisi pisi. Gel. Gel pisi pisi. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Gel kuzum. Nereye gitti öteki? Gel. Gel bakayım. Gel. Evet evet gel. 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 Evet gel. Evet maşallah maşallah. Oy kuzum benim. Fakir kuzuma bakar mısınız arkadaşlar? Gel kuzum. Çok fakirsin gel. Gel bakayım gel. Seninki burada. Seninki burada gel. Ha, seninki burada gel. Ey yarabbim, ey yarabbim. Ye kuzum gel. Gel sana mama getireceğim hadi. Gel. Gel hadi. Yok kuzum dur. Şu kardeş yesin. O daha zor durumda. Önce o kardeşi verelim dur tamam mı? Bak seninki burada tamam mı kuzum? Sen buradan ye. Şu kardeş oradan yiyecek. Sen buradan yiyeceksin tamam mı kuzum? <laughs> Kokuyu aldı namussuz. Namussuz kokuyu aldı. Gel. Sen buradan ye. Hı. Hı. Gel kuzum. Gel kuzum gel hadi. Gel fakir kuzum gel. Tamam abi tamam sen yemene bak sen yemene bak abi. Bebeğinkini verelim biz gel. Hı. Güzel kuzum hadi hadi doyur karnını. Güzel kuzum seveyim seveyim gel. Gel gel tamam gel al hadi al. Hadi. Gel kuzum korkma kuzum. Korkma karnınızı doyurun. Bak ne güzel su koymuşlar size maşallah. Oh selamünaleyküm. Yok mu? Bebeğin yok mu bugün ha? Nerede bebeğin? Ah. Bebeği de geldi. Ey yarabbim. Ben de diyorum ne oluyor? Gel gel gel. Sen anneni mi kovalamaya başladın büyüdüğünde? Büyüdüğünde sen anneni mi kovalamaya başladın? Gel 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 burada. Gel sen aşağıda ye. Kayısı sen aşağıda ye. Ha. Maşallah. Ye kuzum hadi. Afiyet olsun sana. Küçük kayısı. Küçük kayısı.
<laughs> Kaysan. Oğlun seni dövüyor mu? He? Maşallah. Kocaman oldu oğlum. Oy, buraya mı geldin sen? Sana demin vermiştim ben. Burada burada Kaysan'ım. Bu bebeğininki, seninki önünde. Seninki önünde, seninki önünde. Gel, gel oğlum. Gel. Gel yakışıklı oğlum benim. Gel bakayım. Kayısı. <laughs> O senin herif mi yoksa? Gel, gel Kaysan'ım gel. Gel seninki burada gel. Gel. Oo gel. Gel, gel. Niye vurdun? Niye vurdun Kaysan'a? Allah. Bu da aşağı düşürdü. Gel Kaysan'ım gel, gel. Gel Kaysan'ım gel, gel kızım gel. Gel, gel hadi. Hadi. Yukarı çık hadi. Hadi afiyet olsun. Acaba karnımı doyuracak ne bulurum diye. Hiçbir şey yok. Pis, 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 pis. Gel kuzum, gel kuzum. Karnını doyurmaya mı geldin? Gel bakayım, gel. Gel, lahana var, başka bir şey yok değil mi kuzum? Hadi afiyet olsun benim kuzuma. Oy oy oy, çok acıkmış. Çok acıkmış benim kuzum. Maşallah maşallah. Çok güzelsin. Çok güzel elbisen var. Çok temiz giyiniyorsun. Teşekkür ederim. Hı. Afiyet olsun kuzuma. Hadi kal sağlıcakla. Of, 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 of. Abla günaydın. Gel. Gel ablacığım gel. Gel günaydın. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel ablacığım. Hayırlı sabahlar sana. Gel. Hadi doyur bakayım karnını gel. Gel. Gel kızım gel. Gel hadi. Hadi. Orada orada hadi. Orada gel. Gel kızım afiyet olsun. Kızım. Kızım. Melek kızım. Neredesin melek kızım? Gel bakayım. Bu senin bebeğin mi Melek? He? Bu senin bebeğin mi Melek? Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Oy kızım benim. Kuzum. Oy kuzum benim kuzum. Kuzum. Oy kuzum benim. Of of. Gel bakayım gel Melek. Gel. Gel bakayım. Senin kızın mı bu? Hı? Kuzusuna getirdi beni ey ya Rabbim. Gel kuzum gel. Gel. Gel de gömelim şunu gel hadi. Of of. Günaydın. Ağlama Fikri annem. Ağlama bak. Ağlama geldim. Gel. Gel kızım gel. Bak. Melek annenin de bebeği öldü ya. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Gel. Gel. Melek anneye başın sağ olsun dedin mi? Hı? Dedin mi başın sağ olsun diye? Gel. Gel. Günaydın kızım. Günaydın. Günaydın. Gel kızım hadi gel. Gel kızım. Hadi kızım geliyor.
Gel Melek annem gel. Gel. Gel kızım. Gel yukarı çık Melek annem gel. Gel Melek annem benim gel. Gel kızım. Gel gel kızım gel. Gel. Gel hadi. Gel. Gel Melek annem gel. Hadi. Öteki bebeklerin nerede ha? Günaydın pisi pisi, ben geldim. Gel kızım gel. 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 Gel pis pisim. Gel güzel kızım gel. Gel. Gel fakir kızım gel bakayım. Gel. Gel bakayım. Nereye gittin? Gel gel kızım. Gel. Mama getirdim sana gel. Gel kızım gel. Gel hadi. Gel hadi gel. Gel mama getirdim sana kızım gel. Gel bak burada bak. Arkanda arkanda. Arkanda kızım. Hiç mama görmemiş ki. Hey ya Rabbim, hey ya Rabbim. Hiç mama görmedin değil mi kızım sen? İlk defa mama yiyor. Korkma kızım korkma. Doyur karnını hadi. Hadi kızım. Gel pisi pisi. Gel kızım. Gel. Gel kızım gel. Gel. Gel bakayım gel. Gel kızım. Gel güzel kızım gel. Gel bakayım. Tamam tamam tamam. Tamam gel gel. Oo hepsi burada hepsi burada. Gel. Cennet annem hoş geldin. Kaplan annem sen de hoş geldin. Gel buraya gel gel gel. Oy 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 maşallah. Gel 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 gel. Cennet annem sen burada ye. Kaplan anne kızmasın sana gel. Oy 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 tamam seveceğim Cennet annem. Seveceğim kızım da. Seveceğim kızım seveceğim. Şu tabaklarımızı alalım. Heh. Heh, tamam. Tamam. Hadi. Hadi doyurun karnınızı. Hadi bakayım. Aferin. Aferin benim Cennet anneme. Benim akıllı kızım. Dur sana da getiriyorum oğlum gel. Gel kaplan anne. Kaplan anne yesene. Hadi. Kaplan anne senin bebeğin ne oldu? Heh, ne oldu senin bebeğine? Dur kuzum dur.
Dur oğlum dur dur. E, dur. Dur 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 dur. Kızım dur şimdi. Kaplan anne dur. Dur. Gel. İyi de böyle ayağıma dolaşırsan üstüne basarım yanlışlıkla bak. Gelin bakayım gel. Gel gel kuzum sen çöpün altına gel. Gel. Siz de burada yiyin hadi bakayım. Ha, sen burada ye. Aferin. Aferin gel. Gel annem. Gel. Gel oğlum. Hadi. Sen de burada ye. Aferin hadi ye. Ye kuzum ye korkma. Korkma ne oldu? Ne oldu kuzum? Hadi doyur karnını. Kaplan annem. Bebişine ne oldu? Ha? Heh, bebişin ne oldu? <laughs> Aferin afiyet olsun. Afiyet olsun. Cennet annem acıkmış. Gelme gelme karnını doyur. Sevdim seni. Heh, doyur karnını aferin. Aç aç aç. Hadi. Allah'a emanet herhalde arabaya. Gel gel bakayım gel. Gel kuzum gel. Gel bebeğim gel. Gel gel şurada gel. Gel. Burada burada mama gel. E, küçük adam gel bakayım küçük adam gel. Gel hadi. <laughs> Hadi doyur karnını. Hadi hadi kuzum ye. Hı. Hadi doyur karnını aferin sana. Heh. Hı, seveyim mi? Hı, gel.
Ya otur gel, ben gidiyorum ya.
Gel gel kuzum. Gel bakayım. Gel gel koş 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 gel bakayım. Hadi. Yiyin beraber bakayım. Hı.
Öyle durarım. Ekmekçi geldi mi kapısını bekle.
Bekliyor orada. Alışveriş yapanlara bakıyor. Ya. Koş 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 gel. Sen de gel. Sen de gel. Dur sana da var dur. Bak gelin bakayım gelin. Gelin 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 yukarı çık. Yukarı çık gel. Gel yukarı çık gel bakayım gel. Gel kuzum hadi. Hadi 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 kuzum. Hadi güzel kuzum benim güzel kuzum. Hadi ne istiyorsunuz? Ha, ballı börek mi istiyorsunuz? Ha? <laughs> Hadi hadi kuzum burada bak seninki de burada gel. Gel gel hadi. Hadi. Aferin kuzuma benim. Hadi. Gel oğlum. Tamam oğlum gidiyoruz. Kaça gidelim? Kaçıncı kata gidelim oğlum? Kaçıncı kata gidelim Tuğşu? Hı? Güzel oğlum benim. Sekize çıkarım tamam mı? Önce sekiz. Hı. Hı. Tamam seveceğim seni seveceğim oğlum ben seni çok seveceğim. Gel bakayım sekizde ne varmış?
Ah, burası bizim kat değil mi? Gel, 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 gel. Gel, yanlış kat, yanlış kattayız. Gel bakayım. Gel bakayım. Kendi katımıza gidelim, tamam mı? Sekizi beğenmedin mi? He, he. Tamam, seveceğim, seveceğim oğlum, seviyorum seni, çok seviyorum, seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum, güzel oğlum benim. Güzel oğlum benim. Hı. Tamam, hadi. Bak bakalım burası bizim katımız mı şimdi? Gel bakayım, gel. Gel bakayım. Gel. Gel hadi. Gel bakayım, burası bizim katımız mıymış? Gel bakayım. Gel. Gel. Gel turşu. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş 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 hadi. Hadi içeri gel. Heh. Bekledim seni, gelmedin. Bak. Piso geldi. Sen gelmedin. Heh. Kafam mama olmuş, dur. Dur Piso. Kafam mama olmuş. Gezelim mi? Doyurduk mu bebekleri? Hı. Heh. Hadi bakayım. Gezelim mi? Haydi. Piso. Piso iyi kilo aldın ha maşallah. Piso'ya bakar mısınız arkadaşlar? Piso çok geriden geliyor. Rahatsızlığı vardı. Ee, zayıftı bayağı. Şimdi iyi. Evet çocuklar. Geliyor musunuz, kalıyor musunuz? Hı? Hadi bakayım bak. Bütün kedileri doyurduk. Görüyor musunuz? Piso sen benimle misin? Gidiyor musun? Hadi oğlum karar ver. <coughs> Hadi bakayım. Piso. Hadi Piso. Ya aşağı in. Ya gel otur. Tamam Piso. Piso benimle geliyor. Piso bir numara. <laughs> Takip ediyor. Hito da bizi takip ediyor. <laughs> Kızım benim. Maşallah Pisoma benim. Hadi bakayım. Hadi doyurun karnınızı, gelin. Gel hadi hadi. Güzel kızım benim. Hadi yiyin beraber. Zehra. Zehra nereye gitti? Bebeği burada. Gördüm seni Zehra. Heh, gel gel hadi. Gel kuzum. Maşallah maşallah kuzuma. Hadi. Gel pis, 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 pis. Gel pis, pis, pis. Gel bakayım. Gel. Allah Allah, Zehra'yı gördüm. Hayal mi gördüm?
Gel kuzum. Gel. Gel. Gel oğlum, mama getirdim sana. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel güzel oğlum gel. Nerede yersin? Gel bakayım. Gel. Gel kuzum. Güzel oğlum benim. Gene mi geldin oğlum sen? Yakışıklı oğlum. Oğlum ben seni çok seviyorum da. Böyle her sokakta önüme çıkıyorsun. He? Hito. Güzel oğlum. Hito bu ne? Ne bu Hito? Bu ne? He? Bak Piso da gelmiş gene. Bak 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 bak. Bak bak. Bak bak bak. Piso da orada bak. <clears throat> He oğlum. Doydunuz oğlum, siz yediniz. Bol bol yediniz oğlum sokağınızda. Hı. Bak o bebeği doyurduk, gördün mü? Bak, o yememişti. Onu doyurduk. Bak bak dilini kesecek bak. Oğlum siz doydunuz ya lan. Lan bir sürü yaş mamamı yiyorsunuz lan. Vallahi billahi. Piso sen tosun gibisin maşallah. Maşallah oğluma. Maşallah. Gezelim mi biraz? Hı? Gezelim mi güzel oğlum benim? Maşallah. Yakışıklı oğlum Piso. Heh. Heh. Gitsem mi kalsam mı acaba? Gitsem mi kalsam mı acaba? Hı. Heh. <laughs> Gel. Hı. Çok güzelsiniz canım. Oh, yerleşti oraya. Hadi bakalım. Şişt. Çok yakışıklısın oğlum lan. Vallahi billahi bak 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 bak. Hito'dan yakışıklısın ha. Maşallah koçuma. Araba geliyor, dur, araba geliyor. Aferin oğluma benim. Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey. Hey yamola, hey yamola, hey yamola, hey. Sağ mı sol mu çocuklar? Sağ mı sol mu? Tamam. Oh, <laughs> düştü. <laughs> Ee, tabansız piso. Ne oldu, düştün mü? <laughs> Maşallah. Korktun mu oğlum? Ha? İnsanlar hep size bakıyorlar bak bak. İnsanlar hep size bakıyorlar, görüyor musun? Herkes şaşırıyor. Kedilerin ne işi var bu arabada diye. <laughs> <laughs> Evet, piyasa yapıyorlar. <laughs> Piso piyasa yapıyor diyorlar. Senin için piyasa yapıyor diyorlar Piso. <laughs> Bas gaza. <laughs> Hakikaten piyasa yapıyor. Şu aynadan bakar mısınız? Ya şu kolunu sarkıttığına bakın. Tek kolunu sarkıtmış böyle. Sen piyasa yapamıyor musun Hito? Ha? Senin devrin bitti mi? Hito. Maşallah maşallah. Ha? Sağ mı sol mu çocuklar? He? Kedi kızlar nerede acaba? Gidip şu kedi kızları bulalım oğlum. He? <laughs> He? Kız kediler neredeymiş bakalım. Hangi caddede geziyorlarmış bu kızlar? Biz de piyasa yapalım orada. <laughs> Düşeceksin gene, düşeceksin. Kız peşinde koşarken. Bakkala mı gelmişti? He? Cips almaya mı geldin bakkala? He? Şöyle bak. <laughs> Nasıl gördüm ama seni değil mi? Şöyle kenarda gel. Gel şöyle kenarda ye. Heh. Hadi görüşürüz.